Sakın.
Merhabalar dostlar.
Su doldurmaya geldik.
Tevfik geliyor. Ne oldu?
Orada dursun ya. Acelemiz yok bizim.
Ama şişelerimize sahip çıkalım. Bir şey olmaz değil mi? <laughs> Kafayı çıkar. Merhabalar arkadaşlar.
Gölcü'ye geldik.
Arkadaşlar Gölcük'teyiz bugün. Gölcük'ü hemen böyle geçince 1,5 kilometre sonrasında bir bizim çeşmemiz var Bolu'da. Buradan dağdan gelen su çok güzel akıyor arkadaşlar. Oradan su doldurmaya geldik. Şöyle size ormanı da göstereyim.
He.
Orman. Çekiyorum.
Aa, ben çok susadım.
Anne sen rica etsen küçücük.
Değil mi?
Biz pikniğe geldik mi?
Arkadaşlar orman.
Geldik oğlum.
Burası alabildiğince orman arkadaşlar. Ünlü Gölcük yolu burası. Bolu'nun Gölcük yolu. Kuş sesleri. Piknik yapacağız arkadaşlar. Bir közde çay içeceğiz. İnşallah odun buluruz ha Tevfik?
Yapma oğlum. He?
Poşet var burada.
Odun buluruz inşallah.
Pis oğlum.
Onu çöpe atalım.
Buluruz ormanda odun.
Ha, közde çay yapacağız arkadaşlar.
Şöyle mi?
Dört ayak var. Çaydanlığımızı koyacağız.
At onu at.
Böyle işte.
Attın mı?
Çok güzel. Şu an ciğerlerimizde tam oksijeni çektik değil mi?
Orada çöp var. Oraya atabilirsin.
Barış sen piknik yapmaya mı geldin tatlım?
Evet.
Ne yiyeceksin anneciğim?
Tam üstüne.
Tombik döner. <laughs> Benim oğlum tombik döner yiyecek değil mi tatlım?
<laughs> Evet.
Vallahi burası daha iyi Tevfik. Yolun kenarı daha güzel, eğlenceli. Çekirdeğimizi de çitleriz.
Bak. Dönüyorum işte. Tutarken böyle dönüyorum bak.
Tamam oğlum. Evet.
Babasıyla Barış bebek. Dönüşte de yolda çekerim inşallah Gölcük yolunu.
O taş var burada.
Bolu'ya inerken. Alabildiğince çam ağaçları arkadaşlar buralar. Bu yolun ilerisi de Bolu Seben arkadaşlar. Seben'e kadar gidiyor. Bolu'nun ilçesi.
Tevfik.
Şöyle yandan bakınca araç uzay aracı gibi.
Su buz gibi.
Doldur izin rica ettin izin verirler ya.
He?
Kardeşimin arabası.
Bak. İşte attım taşları.
Şuraya baksana güneş gözükmüyor.
İçecek mi oğlum?
İşte.
Böyle dostlar.
Ana.
O akan su buz gibi artık. Dağdan geliyor ya.
Al Barış.
Barış iç hadi. Bak anneanne su verecek.
Gel oğlum.
İç tatlım.
Buz gibi çok güzel.
Keşke sofra bezimi getirseydim.
Vallahi.
Ben bak unuttum anne sofra.
Vereyim mi su?
Bana da ver anne bir bardak.
Çok soğukmuş değil mi?
Benim sofra bezlerim var 2 tane. Ben unuttum.
Benim de vardı.
Ya. Arkadaşlar vallahi su içiyorum. Buz buz.
Buz çok güzel.
Bak geç göster anne, şişeyi buğulanmış soğukluğundan.
Tevfik.
Resmen buzdolabından çıkmış gibi.
Tevfik nerede ya?
Geliyor netti.
Dönüşte de buradan inişi gösteririm.
İşte bak.
İçeceksin katım.
Yok anne, ben içmeyeceğim daha.
Buz gibi ne güzel.
Barış içti mi su?
İşte işte.
Ha, tam virajın şu üst tarafındaymışız biz. Çamlara bak, çamlara. Ben veda edeyim arkadaşlar artık size. İnşallah biz pikniğimizi yapalım. İnerken sizlere göstereceğim. Böyle görüşürüz arkadaşlar.